Herkese merhaba, herkese selamlar. Ramazan ayınız öncelikle mübarek olsun. Umarım Ramazan bereketi de sizlerin üzerinizde olur ve bereketli bir ay içinde geçer. Bu videomuzda BTT yani bittorrent ve hot, holo alanlar neden battı konusuna değinmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Ve yine kanalımla aynı isimde olan Kahraman İlker YouTube, Instagram hesabımda da yazı yazaraktan sizleri gruplara ve WhatsApp grubuna alacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu hafta içinde günlük %8 civarında kazançlar elde etmeyi de düşünüyoruz. Yatırımcılara duyurulur. Evet arkadaşlar, hot ve BTT alanlar neden battığını sizlere kısaca net bir şekilde anlayacağınız dilde anlatmaya çalışacağım. Belli bir çöküş aşamasına geldikten sonra günü bugün biraz toparlamalarla geçirdi ve tekrardan yine düşüşler oluyor ama sabaha göre biraz daha iyi durumdalar. Gördüğünüz gibi HOT'taki hacim biraz arttı ama BT'deki hacim daha fazla. Önemli olan zaten bu hacimin artması. Bu hacim arttıkça arkadaşlar çoğalacaktır. Gördüğünüz gibi bugün 0,00014 seviyelerine kadar BT'de çıktı. Hot'ta 33.70 civarlarına kadar geldi. Bu eksilmeler, artmalar olacaktır. Sizleri yanıltmasın. Günübirlik alışlar satışlar olacaktır artık ama BTT ve HOT yavaş yavaş yükselişe geçeceğine inanıyorum. Peki neden BTT ve HOT alanlar battığını deyince arkadaşlar dediğim gibi bütün yatırımınızı tek bir altcoin'e veyahut da iki tane altcoin'e yatırırsanız böyle düşüşler olduğu zaman kilitlenip kalırsınız. Her zaman dediğim gibi paranızı 3 şekilde bölün. Arkadaşlar dünyada ticareti en iyi yapanlar Ermenilerdir. Ne kadar kazanç olursa olsun paralarını 3'e bölüyorlar ve her birini ayrı ayrı dallar yatıraraktan zararın en azını çıkarmaya çalışıyorlar. Şimdi sizlere normalde yeni bile acemi bile olsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle açayım. Hiçbir şekilde zarar etme şansınız yok. Örnek veriyorum. 1 seçiyoruz buradan. 2 rastgele 3. En üstten hacim olarak fazla olanları seçiyorum. Şöyle 10 tane seçtik arkadaşlar. Bunlara favori yaptık. 4, 6, 8, 9, 10. Evet 10 tane diyelim her birinden birer milyarlık aldığımızı düşünelim arkadaşlar. Günübirlik olarak 1 milyar aldığımızı düşündüğüm zaman en baştaki coin o bu çok artıyor hepsini buna yatırayım demiyoruz. Neden? Çünkü buradaki HOT'ta ve BT'de yaptığımız yanlışları tekrar yapmıyoruz. 10 parçaya paramızı böldük. 10.000 gibi yani normal bir meblağı kimisine göre çok kimisine göre az olan meblağı 10 parçaya ben böldüğümü düşünün. Rastgele seçtim. Hacim olarak yüksek olanlardan 10 tanesini seçtim arkadaşlar.
Ve bir gün sonra uyandığımda birinci olan param 1 milyarım 1 milyar 320 lira olduğunu gördüm. İkinci paramda aynı şekilde %3 lira arttığını gördüm. Evet, bunda zarar etmişim. Evet, bakıyoruz burada 1, 2, 3, 4 tane parada zarar etmişim arkadaşlar. Yani atıyorum 4 milyarım kökü de gitse bana bu 6 tane para beni kurtaracaktır. Neden derseniz, evet bakıyoruz. %1 diyelim bunu. Bunu da %6 diyelim, 7 yaptı. Bunu da 3 diyelim, 10 yaptı. Bunu hep fazla diyelim, 9, 19 yaptı. Ne oldu arkadaşlar? Burası, örnek veriyorum. Şurası bütün zararımızı giderdiğini düşünelim. %2, 3 diyelim. 28, 34, 35, 45, 51. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Bir günde biz paramızı %55 kazanmış olduk. Yani 10 milyarımız ne olmuş oldu arkadaşlar? Bize 15 milyar olarak döndü. Doğru değil mi? Yani böyle bir yatırım yaptığınız zaman sizi şu zararlar her şekilde zarar ettirmiyor. Çünkü buradan aldığınız karlar gördüğünüz gibi 24, 31, 2, 6, 5 gibi karlar sizin zararınızı fazlasıyla kurtarabiliyor ve beklemek durumunda kalmıyorsunuz. Şimdi ne yaptım ben? 1 lira param 1 milyarım 1 milyar 310 lira oldu. Bunu sattım arkadaşlar. Çünkü bu ani yükselişe geçen şeyler her zaman unutmayın. Tekrar ani şekilde daha da çok düşüşlere geçecektir. Bunu sattım. Ne yaptım? Bunu beklemede kalıyorum. İnerse veya çıkarsa hemen satacağım. Gördüğünüz gibi çıktığı için biraz bekliyorum. Bu ne yapmış? %24 civarı yapmış. Bunu da sattım arkadaşlar. Ne yaptık? Biz anında %50 paramızı kazanmış olduk. Bunu da sattım. %60. Diğerleri zaten benim zararlarımı kurtarıyor. Gördüğünüz gibi bu 6.23 seviyelerine bakıyorum. 5.50 artmaya başladı. 5.86'ya çıktı. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Burada bilgisayarın başında bekleyerekten günlük ne yaptım ben? Şu an 10 milyar paramı 15 milyar yaptım arkadaşlar. Ne oldu? Bunlar zararda. Satmıyorum arkadaşlar. Kesinlikle zararda olduğum 4 tane coin'i satmıyorum. Şimdi ben bunu satarsam daha çok zarar yaparım. Bunu sattım. Hemen panik havasına girdim. Sattım arkadaşlar, atıyorum. Hot'u sattım. Düştü diye. Aldım. O bu çok artıyormuş dedim. XVS'ye yatırdım. XVS'de düşerse ne yapacak arkadaşlar? Zararım daha da çok zarara girecek. Bekliyoruz. Bunlar bak gördüğünüz gibi illa çıkacaktır. Zararına hiçbir şey satmayın. Şimdi diyorsunuz ki ya öyle şeyler olur mu? Arkadaşlar yani 1 liranızı 20 lira 30 lira yaptığınız zaman iyiydi. Düşünce kötü mü oluyor? Bunlar hep olacak şeyler zaten. Ben sizlere bak gösteriyorum burada rastgele seçtiğimiz 10 tane. Şimdi diyeceksiniz rastgele seçtin, tamam.
Bunu kapattık. En az hacimli olana geldik arkadaşlar. Evet, inelim. En az hacimli olana inelim. Ne yaptık burada? Evet. Buradan geldik. Hacim olarak baktığınız zaman sen gidip körü körüne buradan gelip en az hacimliyi alırsan bunun çıkma olasılığı çok az arkadaşlar. Düşme olasılığı da çok az. Yani düşebilir ama çıkma olasılığı çok az. Gördüğünüz gibi bakın en alttakiler herkes satmış çıkmış. Anladınız mı arkadaşlar? Demek istediğim bu. Yani baktığımız zaman genelde en alt hacimdekiler genelde çöküş evresinde. Yani çok nadir olan şeyler yükseliyor. Onu da sizden balinalara gelip hücum ediyor ve yükseltiyor. Dediğim gibi beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olun. Sizlere her şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle hiç de anlamayacak şekilde 10 tane sizlere altcoin vereceğim. Zararınız bana ait inanmıyorsanız ama karı da %50-50 paylaşırız istiyorsanız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle hiç kimseden para talepte bulunmuyorum. Benim adıma sizden para isteyen olursa hiçbir şekilde onlara itibar etmeyiniz. Sizlere dolandırıyor olabilirler. Benim bir tek numaram var. WhatsApp grubuna verdim. 552 ile başlayan bir numara. Instagram'a geldiğiniz zaman sizlere WhatsApp grubuna alıyorum. Benim numaram dışında sizi kimse ararsa arasın, inanmayınız. Ben her şekilde burada yatırım yapacaksam dahi bizler küçük balıklarız. Toparlanacağız, büyüyeceğiz ve biz de koca balıklar olacağız. O balinayı biz kovalayacağız. O balinayı biz yavaş yavaş ısırarak biz yiyeceğiz arkadaşlar. Balina her zaman bizi yemesin. Dediğim gibi bakın panik havasına girip satışlar yapmayınız. Evet, BTT burada ekside görünüyor ama sabaha göre yani 13 civarlarındaydı. 13-10 civarlarında filan, şu an 14'e çıktı ve güzel bir para arkadaşlar. Az para değil. Bunlar satışlar, alışlar, satışlar yaparak artık 14 bandına oturduğunu düşünüyorum. Hot da aynı şekilde satışlar, alışlar yapıyor. Düne göre biraz daha iyi. Yavaş yavaş arkadaşlar çıkacak. Birdenbire çıkarsa aynı buradaki gördüğünüz gibi %30 veyahut da %22. Mesela bugün ben bir tane 10 bin liralık bir yatırım yaptım. %500 kazandırdı. Biraz bekledim. Düşmeye başlayınca çıktım. Bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Sizler kesinlikle bilmeden hiçbir şeye girmeyin. Beni bekleyin. Bu hafta içi yani hafta sonu güzel bir sizlere sepet hazırlayacağım. Böyle 10 tane sepet. Binance'dan veyahut da Paribu'dan sizlere söyleyeceğim. Oradan hep beraber dediğim gibi 10 tane altcoin alacağız. Birer milyarlık 10 milyar yatırım yapacağız. Ve günübirlik bir gün iki gün içinde arkadaşlar çıkacağız. Mesela ne yaptık? Buralardan biz %50 kar yaparaktan çıktık. Yani paramız 10 milyardı 15 milyar oldu. Ne oldu bize? Atıyorum cake bize bedavaya kaldı. Bunu satmıyoruz, kenara koyuyoruz. Ne yaptık? Hot. Kötü bir yatırım mı? Hayır, değil. Bunu da attık bir kenara koyduk, unuttuk.
BTT'yi de aldık bir kenara koyduk. Bunu da aldık bir kenara koyduk. Şimdi bu 4 tane şey bizlere bedava gelmiş oldu ve 10 liramız 15 lira olaraktan çıktık. Ne güzel 5 lira kazandık ve 4 tane de bedava bize yatırım oldu. Altcoin. Bu 4 tane altcoin arkadaşlar not alın istiyorsanız bu videomu da ilerleyen zamanda bir ay sonra sizlere izleteceğim. Ve bu beğenmediğimiz, bize zarar ettiren, daha doğrusu bedavaya gelen altcoin'imiz bize bir ay sonra arkadaşlar o 4 milyar verdiğimiz para bize 10 milyar 15 milyar olarak geri dönecektir. Buna inanabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir şekilde tek bir coin'e veyahut da iki coin'e bütün paranızı basıp yatırmıyorsunuz. İhtiyacınız olan parayla da burada oynamayın. Elinizde hazırda mevcut olan paradan oynayın arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi bu eksi azalmaya başladı. Bize bu bedava geldi. Biz bunu satmıyoruz. Evet arkadaşlar, umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Sizlere kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Onun için BTT ve HOT'a yatıranlar neden battığını sizlere söyledim. Bu batmak değildir. Biraz sabır edeceksiniz. En üst formlardan, en üst düzeydeki fiyatlardan almışsınız. Sizlere zararı olmayacaktır. Yani dediğim gibi zararınızı ben karşılarım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki satmayın. Bir ay daha bekleyin. En fazla bir ay süre sonra bu aldığınız fiyatlara şu an ağladınız ama aldığınız fiyatlara güleceksiniz. Ve çok güzel paralar kazandığınızı göreceksiniz. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, değerli yorumlarınızı yapmayı, benimle iletişime geçmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.